Polatlı'da yaklaşık elli ton buğdayı araziye döktüler.
Oo, buraya böyle tonlarca buğday dökmüşler açığa. Besleme yaparken tesadüfen gördüm.
Ankara'nın Polatlı ilçesine bağlı Şentepe Mahallesi Bağ Evleri mevkiinde araziye dökülmüş vaziyette elli ton buğday bulundu.
Bağ evlerinin alt tarafları. Buradaki amaç, niyet nedir onu anlayamadım. O kadar çok
Vatandaşların ihbarı üzerine olay yerine giden jandarma ekipleri boş bir araziye dökülmüş buğday yığınıyla karşılaştı.
tertemiz mis gibi buğday.
Arazide bulunan buğdaya ait görüntülerin ortaya çıkmasının ardından yetkililer harekete geçti. Buğdayı kimlerin bıraktığı ve nereden geldiyse araştırılıyor.
Oo, buraya böyle tonlarca buğday dökmüşler açığa. Besleme yaparken tesadüfen gördüm. Bağ evlerinin alt tarafları. Buradaki amaç, niyet nedir onu anlayamadım. O kadar çok ki. Tertemiz mis gibi buğday.